Evet arkadaşlar. Deathmatch'teyiz ve bakın bize. Dı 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 dı. Abi alırız değil mi?
Aynen alırız.
Videodayız. Anam ilk defa abi kusura bakmayın arkadaşlar, çekmemiş. Çok iyi abi, ilk başta çok kötüydük. Sonra ben o biraz güçlendik. Demir kılıç yaptım, o taş kılıç vardı. Ve leather set.
Arkadaşlar başta leather settik. Hatta bir benim bir tane ayakkabım vardı sadece.
<laughs> Onu da ben aldım.
Aynen.
Sonra bir adam vardı, onu aldım beyler. Onu aldıktan sonra elması çıktı iki tane. Yok, bir tane de elması çıktı.
Ben bir tane elmas bulmuştum zaten.
Zaten ve ortadan da zaten her CS yenilendi. Elmas bulduk, full set olduk. Yani hayat
Bir elmas kılıç şöyle.
olta bulduk. Oltayla vurdum, oltayla.
Lan ne?
Sonra ok bulduk. Sonra flint test, sonra gapple. İki tane bulmuştum. Sonra 58 tane ok bulmuştum. Tüy var mı abi?
Ne?
Tüy.
Tüy ne?
Tüy, tüy.
Ha yok.
Şey yapacağım ben. Neyse full o.
Yok.
Abi 10 dakika sonra bitecek galiba. Abi adam var.
Kanka ben setlerimi fullüyorum şu an.
Zaten full zaten. Dur abi, şöyle bir şey var mı? Ha kanki.
Hı.
Bak kötüyle iyi yan yana birleştiriyor.
Ben öyle yaptım zaten. Az önce ben de öyle yapıyordum.
Ha. Demir var mı üst?
Üstü yok bir ben öyle.
Devam ediyoruz mu?
Kanka deathmatch'e kaldık, deathmatch'e.
Ha beyler bize baksana.
Bak bak.
Kanka.
Üstümüze bak.
Oha.
Evet ve videodayız.
Elmas kılıçlar.
Gapple. Abi bak bak anlatayım sana. Ben şimdi birini aldım. Vurdum vurdum arkasına vurdum vurdum. Sonra elmas çıktı. Chestler de yenilendi. Ortada kimse yoktu. Aldım elmas kılıç yaptım.
Abi chestlerin yenilendiğini ben söyledim zaten size.
İşte sağ ol, o söyledi. Sonra aldım, hepsini aldım. Buna da yardım ettim, dedim gel. Şu an bak elmas kılıç, olta, yay, flint and steel, gapple ve bir sürü çok iyi yemekler. Ve 20.
O zaman ben size adamların yerini söyleyeyim.
Aynen.
Hayır söyleme, zaten 10 dakika sonra deathmatch var.
10 dakika bekleyecek miyiz video uzamasın hadi.
Bence bekleyelim abi.
Hayır abi söyle.
Abi alamazsak yutuyorum valla.
Abi herkes golden set bile değil şu adam söyleyeceğim.
Hadi.
Şey bak hani sizin gittiğiniz köy vardı ya, Amerikan bayraklı köy. Orada.
Evet.
Amerikan bayraklı köyde.
Ha tamam.
Orada şu anda bekliyor.
O zaman.
Türk varsa team falan yazıyor.
Aa dur bekle.
Ha bak, Amerikan bayrağını biz görebiliyoruz şuradan.
Tam ama hayır, Amerikan bayrağı hani var ya, o değil.
Aha.
Trenden dümdüz gidin kanka.
İşte biz görebiliyoruz zaten.
He, ha biliyorum. He hatırladım hatırladım. Hani sen demiştin ya Amerikalı bayraklı eve gel demiştin.
O evde. Adam böyle item düzenlemesi yapıyor şu an.
Tam sikmeye geliyorum.
<laughs> Bizi bekle hala. Siktir. Ana karşıdaymış.
Evet karşıda, ben de yarım saattir onu demeye çalışıyorum. Gel.
He.
Ulan ben önden gitmeye korkuyorum, sen git.
Adam şu anda tier 2 chest açıyor.
Abi ben de biraz 20 FPS alıyorum. Sen önden gitsen olmaz mı?
Ha. Ben 160 FPS alıyorum.
Ben de.
Video çekeyim.
Adam içinde dur.
Adamın sadece iron kılıcı var.
Bekle. Abi son sürümde kasıyor ya.
Hani evet, ilerleyin.
Şu mu?
Hayır, onun yanındaki ev. Onun yanındaki ev kanka.
Bu mu?
Onun abi şu. Girin kuyumcunun yanındaki. O değil, o değil.
Bu mu?
Kuyunun yanındaki ev. Karşısındaki değil, o değil.
Bu.
İlerle. Soldaki. Evet.
Bu.
Evet.
Bu.
Hı hı. Girin. Sola dönün. İlerleyin bak altta. Altta bir yolla inmiş. Nasıl inmiş? Şurada kuyu var. Ben size nasıl aşağı indiğini çözmeye çalışıyorum. Ha kanka bak ne yapmış biliyor musun?
Ne?
Abi nasıl inmiş oraya ya? Hacker galiba.
Kuyudan mıymış?
Ha, beyler hayır. Siz şimdi nereye gelin biliyor musunuz?
He.
Hani bir tane dağ var ya.
He.
Dağın oraya gelin hemen. Dağın oraya gelin.
Nasıl gel?
Dağın orada sıkıştırın.
Nerede daha?
Dağın üstünde mi?
Arkadaki dağın, arkadaki dağın. Arkaya dönün.
Şu. Şurada.
Evet, dümdüz gidin.
Anladım, anladım.
Sonra sola dönün. Sol taraftan tırmanın. Orada kuyu var. O kuyudan şimdi çıkacak o. O sırada gebertin.
Neredesin?
Onu ben yayla öldürürüm işte.
Gerek bile yok. Adamın hiçbir şey yok nerede. Ha bak çık.
Burada.
Gördün mü şuradaki deliği?
Nerede?
Buradan in aşağı.
Ha aynen.
Ben ortaya gidiyorum.
Ne orta oğlum, geç de.
Oğlum neredesin? Ben bilmiyorum.
Gel gel o dağa gel.
Bakalım o adam nerede şu anda? Orada bekliyor şu anda. Gidebilir misin?
Nasıl, kapı açık değil.
Değil mi? Aa.
İyi demir kapı.
Bekle kanka. O zaman çıktı, o çıktı. Ortaya gidiyor. Çıktı bile.
Ortaya mı?
Tamam ben de ortaya gidiyorum.
Evet.
Koş.
Trenin olduğu yerdeki suda.
Abi o...
Senin olduğu yerde bir su var ya. Trenin başucundaki bir su var.
Ya orta nerede, sola mı gideyim?
Trenin başı var ya.
Kanka benim. Benim vurma.
Hayır.
Tamam, vurmayacağım.
Ha.
Beyler. Yani böyle trenin ucu var ya.
Yemeğin var mı? Yemek at.
Trenin ucuna bir gelin. Trenin ucuna gelin hemen.
Yemek at. Yemek at bana. Bana yemek at.
Beyler trenin ucuna gelin. Adam şimdi gidiyor gidiyor bir yerlere.
Lan gitsin.
Beyler hemen öldürün ki deathmatch videonuz uzamasın.
Aynen ya.
Hadi tren rayının orada koşun hemen. Geri dönün. Ortaya doğru.
Abi Deathmatch'te pes eder misin ya? Niye söyleyeyim abi ya? İlk videomda kazanmış oldum. Nereden gideceğiz?
Tren gel be. Buradan.
Trenin önünde buluşun abi. Trenin önünde, trenin yukarısına çıktı. Eğiliyor.
Eğilsin domalsın.
Terbiyesiz.
<laughs> Oğlum çakal. Abi ben eğer deathmatch'te ölürsem gebertirim. Anasını ağlatırım.
Gel.
Oğlum geberirsen koşun hemen koş.
Arkamda değil mi?
Adam ortaya mı gidiyor? Ben adam takip ediyorum. Yani yeşil ray var ya, onun içinden girdi trene.
Gel gel gel.
Trenin üstünde hani obsidyenler var. Orada şu anda.
Kanka o.
Ulan orada chest vardı, ben almıştım.
Aa, chest'i de almış.
İçinden diamond çıkmıştı.
Vay kankimiz.
Adam şu anda oyunlar oynuyor. Chest açmaya çalışıyor.
Oyun mu oynuyor?
Hiç takılıyor.
Dur.
Obsidyenlerin orada takılıyor. Keyif yapıyor.
Aa.
Nasıl gideceğimi bilmiyorum.
Hadi geldiniz aynen, çıkın hemen obsidyene.
Sen soldan ben sağdan. Ben ok.
Bak bak ipne orada.
Nerede?
Evet gördünüz değil mi?
Anne. Aynen.
Bak burada.
Sıkıştı adam. <laughs> Za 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 za.
Ana.
5
5 dakika kaldı ama abi hayır oklama.
Değdi.
Evet müthiş pro.
Aldın mı?
Adam
Değdi oğlum, ne alması? Ok değdi.
kanka.
Tamam ben giriyorum. Bak.
Ozan sen gir. Sen sıkıştır.
Tamam ben de gel. Tamam ben de.
Hayır o tam geldin.
Nereden geliyor?
Bitti. Deathmatch. Deathmatch. Okları al kanka.
Deathmatch.
Ozan arkanda ok ve yay var.
Abi ya deathmatch'e kaldık. Ve ben normalde
Diğer adama bakayım mı? Diğer adam bakayım mı?
Ha?
Full demir set gibi.
Abi tuvaletim geldi. Şans.
Hayır değilmiş değilmiş. Sadece chest plate demir. Taş kılıcı var.
Haha, ezik. Ben onu yayla alırım.
Bana oyunu salın ya.
Abi sen sal abi, ben videodayım. İlk video kazandım.
Abi salmak yok salmak.
Harbi videoda mısın şu an?
Valla. Hadi ya lütfen.
Abi salmak yok. Ozan kazanırsa da koyarsın.
Tamam. Nasıl olsa deathmatch'e kaldık abi.
Abi aynen Ozan kazanırsa da koy. Çünkü beraber video çekiyoruz. Hem o kazanacak.
Neyse hadi 10 saniye. Kanka bak bana iddialarsan ciddi çok kötü olur ve başlayacağız diyeceksin ama hemen dalmak yok.
Abi aynen. Yeme o Golden Apple'ı.
Gapple yemiyorum. Gapple'ı yemiyorum şu an.
Deathmatch.
Şimdi yiyeceğim.
Neredesin?
Şimdi yiyeceğim.
Adama bak ya.
Hayır ya.
Adama koymak var ya.
Adam çok ezik. Team ol, team olun. Team olmuş gibi yapın. Ay ikiniz de ok çektiniz lan. Adam psikolojiyi bozuldu. Adam psikolojisini bozmayın lan.
O ok bro.
Hep mi bu?
Oha ölüyor.
Hep mi lan bu?
Hayır lan.
Ya bekle.
Tamam. Aynen bekle.
Abi bekle.
Kestin mi?
Ben point yatırabilir miyim?
Bounty yatır. Bounty parayla yatırılmıyor mu?
Hayır.
Bounty yatırınca ne oluyor? Ve oyunu kazanınca?
Ha?
He, ben bilmiyorum. Neyse.
Bekle, başlamayın.
Bekle, daha başlamadı ha.
Ben baş yatırayım mı?
Bekle, ben içeri gidip telefona bakacağım, geliyorum. 2 dakika.
Hızlı abi ya. 2 dakika sonra şey oluyor.
Ben bounty yatırdım.
Nasıl yani?
Ananza'ya.
Yani ananıza kalan diyor.
30 30 abi sakın öldürme.
Vaa! Ya.
Yanlış şerefsizlik olur. 30 point.
Benim kaç bounty'm var?
0.
Bounty ne işe yarıyor?
Puan kazandırıyor. Mesela oyun kazanınca 20 puan kazanacak ya, 60 lira kazanacak şimdi. Kanka sana bounty yatırdım Ozan.
Ozan oradan mısın hızlı?
Ozi'ye 206 puanım var. Düştü baya.
Dur gel.
Ozan sana bounty yatırdım.
Ozan. Ozan hadi 3'e kadar sayıyorum başlayacak.
Olan şuradan başla. Şuradaki şeylerin.
Ozan sana bounty yatırdım.
3'e kadar sayıyorum.
Harbi mi?
He, 30.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3 başla.
Bak.
Aa dur, diamond kılıcımı attım.
Yapılır iyi oğlum.
Aa yanıyor.
Ya! Öl, öl kanka. Öldüm.
Öldüm. Bak ölmedim.
Vay, yendim. Yendim.
GG. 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 Evet şuradan.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Abi bir foto.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendimi yakacağım. Yes.
Evet.
Adam.